Çocuklarım merhaba. Bugün sizlerle Fen ve Doğa etkinliğimizde yağmurun oluşumu deneyini yapacağız. Ama öncesinde ben sizlere biraz mevsimlerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bir yılda toplam dört tane mevsim vardır. Ve bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleridir. Biz şu anda ilkbahar mevsimindeyiz. Ee, hepiniz fen ve doğa etkinliklerini çok seviyorsunuz. Ve ben bugün de hepinizin ilgisini çekebilecek, evde kendiniz de çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir deneyi seçtim. Yağmurun oluşumu deneyi. Ee, çocuklar biliyorsunuz ki güneşin iki tane görevi vardır. Birincisi dünyamızı aydınlatmak, ikincisi ise dünyamızı ısıtmak. Şimdi çocuklar, e, yeryüzündeki denizler, göller, akarsular ve her türlü e, suyun buharlaşması güneş sayesinde olur. Güneş yeryüzündeki suları buharlaştırarak o buharlar gökyüzüne doğru yukarıya çıkarlar. Hatta atmosfere kadar bile çıkarlar. Ve su buharları havadaki toz parçacıklarına tutunarak e, bizim gökyüzünde gördüğümüz beyaz renkteki o bulutları oluştururlar. Ve e, bu bulutları oluşturan su tanecikleri rüzgarın etkisiyle birbirlerine çarpışırlar. Ve bulutlar da birbirlerine çarptığında e, gökyüzünden yağmur yağmaya başlar. Yani yukarıdaki hava, gökyüzündeki hava daha soğuk olduğu için bu yağmur damlacıkları soğuyarak yağmuru oluşturur. Şimdi ben size materyal ile göstermek istiyorum. Çaydanlığımın içinde su var. O suyu bir deniz olarak düşünelim çocuklar. Ve güneş ışınları denizi ısıttı. Şu anda denizde bizim gözümüzle görmediğimiz buharlaşmalar gökyüzüne doğru çıkıyor. Çaydanlığın kapağını da gökyüzü olarak farz edelim. Ve şu anda o denizin içindeki e, buhar gökyüzüne çarptı. Ve ben çaydanlığımın kapağını açtığımda sanki bulutlardan yağmur suyu yeryüzüne damlıyormuş gibi gözlemleyeceğim. Gördüğünüz gibi çocuklar, bakın bunlar şu an gökyüzüne yükselen buharlaşma.
Ve gökyüzündeki bulutlar şu an yağmuru oluşturdu. Çocuklar biliyorsunuz yağmur doğamız için, canlılar için çok önemli. Ee, o yüzden bizim görevimiz doğamızı korumak, ağaçlarımızı, bitkilerimizi korumak. Çünkü e, yağmur yağdığında biliyorsunuz bitkilerimiz sulanıyor, ağaçlar sulanıyor ve onların büyümeleri için çok önemli. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sizler de evde bu çaydanlık ve su ile yağmurun oluşumu deneyini çok gönül rahatlığıyla, kolaylıkla yapabilirsiniz. Ee, okulda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.